Gezginlerin çekip durduğu, ben iki şey burada bildim. <laughs> Ay, gene beyin dilden daha hızlı çalışıyor. Bizim gezginlerin kırık sandalye, kırık sandalye. Ben hem Birleşmiş Milletleri hem de şeyi buldum. Kırık sandalyeyi buldum akşam akşam. Bunun bir hikayesi varmış. Bir broken peoples, yani bir yerlerde kırılan insanlar için yapılmış. Birleşmiş Milletler'in de tam karşısında olması ayrıca bir ne derler enteresanlık bir durum ya da bir anlamı var. Bu arada burası of manyak bir şey yer. Ondan sonra çok büyük şu an bir komplekse kapıldım. Bayraklar falan filan. Orada da No Matter diye ne? Triennial No Matter diye kadın live umurlarında değil diye Filistin için mi acaba? Şey atmış, açmış, pankart açmış garibi. Benim gibi, benim ruhtan bir kadın. Vallahi interesting.